<laughs> Gittim kendimden küçük yine çocuğa yenildim. Utanıp ölmem gerekmiş gerek şu an. Gittim Tolga Mar'a yenildim. Şimdi Tolga'ya gideceğim. Yok, Lee Hoca'ya gideceğim. Bana vurmak tıktıkları ötedecek ve ben de onu vuracağım. Hocam ben nereye gidersem oraya geliyor. Şimdi de sizin yanınıza geliyor. Tabii benden gördü ya, o yüzden. Hocam ben bugün bununla dövüşmek istiyorum, değil mi?
Ha ha ha, gel vur da görelim. Ha vur. Gel vur he. Çağır dövüşe, dövüşte bir kere de yeneyim, ağla güzelce.
Gelin lan, sizi dövüş yerine aparıyorum. Şimdi orada dövüşün.
Hocam geç kaldığım için özür dilerim.
Sen de ne geç geldin ya? Sen gelene kadar bunlar şimdiden hazırlandı bile kavga etmeye. Sen de istersen gel bak bunların kavgasına. Öyle bir koyacağım ki tak diye yapışasın.
Hocam işler karıştı. Hadi lan vurun birbirinizi.
Bu sözü dedi, keh keh gülesim geldi. Dedemal mənə vurdu, çok pis oldu.